Ha hadi hadi vur. Hadi geri zekalı duruyor mu? Neyi vuramıyorsun? Geri zekalı vursana, buradayım. Vur vur. Vur lan. Vur lan. Vur lan. Vur.
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival Games'te Huzini ile insanları trolleyeceğim abi. Uzun bir zaman sonra e, ilk kez ilk kez ama ilk kez lan nerede chestler nerede? Bu uzun bir zaman sonra abi e, dediğim gibi adet şey, ölümsüzlük var. Uzun bir zaman sonra abi Huzini açıp Huzini ile insanları trolleyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Yani gerçekten Huzini ile baya baya hani en son oynadığımda iki üç yıl önceydi. Şimdi ama şimdi ama evet, ölümsüzlük bitti. Sen bekle. Dur, geçemiyorum. Ana ben nereye girdim? Şu an zaten az kişiyiz artı ee, dur bunu heh, ee, az kişiyiz. Ah. Heh, tamam. Az kişiyiz artı zaten yani hani ee, dur şunu alabilir miyim? Oo abi hiç vurmuyorum. Sen yemin ediyorum bak vurmuyorum bak. Şey vuruyor bak. Kilavra vuruyor abi. Aha adam var. <laughs> Abi gördüğünüz üzere e, hiçbir gram hani şey yapmadım. Ana ölü gitti. Abi ölü gitti. <laughs> Yok böyle bir şey. Dur. Abi kaç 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 kaç. Abi Kilavro hani vurduğu için ben şey yapmıyorum. Gerçekten özlemişim yani böyle bir e, şeyi. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Yes, işte bu da. İşte bu da abi. Abi yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya. Abi. Kilavro'nun güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Bir kalp. Kimse öldüremiyor beni abi. Abi yok böyle. Eğer böyle e, devam hani işte ne bileyim Kila işte neydi lan Huzini ile troll videolar isterseniz yorumlarda belirtin, gerçekten çok eğlenceli. E, şu an C J'in G T A San Andreas'in map'indeyiz. Adam nereye gitti abi? Adamı bulmam gerekiyor benim. Ha ölüm oyunu, tamam tamam. Gel bebeğim, gel buraya gel. Bakalım. Dur, o adamı ye yemem gerekiyor. Alırım var ya, o adamı alırım abi. Dur şimdi şunları kapat. Tamam. Abi tamam, ben de zaten Kilaro olduğu için sıkıntı yok gençler. Hadi bakalım. Sen gel buraya bebeğim, gel buraya gel. Hop ana. <laughs> Abi yemin ediyorum dokunmuyorum bak. Yemin ediyorum dokunmuyorum. Abi yemin ediyorum dokunmuyorum bak.
Abi yemin ediyorum dokunmuyorum bak. Öyle bir şey yok ya. Abi yok böyle bir şey ya. Dur şunu koyalım, bunu alalım. <laughs> Abi yok böyle bir şey ya. Öbür adam nereye kaçtı? O adam nereye kaçtı? Dur onu bir bulmam gerekiyor. Kısa olmuş olabilir. Eğer böyle Huzuni ile troll videosu <laughs> isterseniz gerçekten ee, çekmeye çalışırım da o adam nereye gitti lan? Abi adam nereye gitti? Ee, ilk hani uzun bir aradan sonra Huzuni zaten indirdiğim için böyle. Ee, normalde hani e, Huzuni ile oynamıyorum. Normalde e, adam nereye gitti be abi? <laughs> Adam kaçtı lan. Abi adam nereye gitti? Gençler dediğim gibi hani bayağı yani iki yıl geçti aradan. Hani iki yıldır e, ilk kez bir uzun Huzuni ile oynuyorum ve Huzuni gayet beni yani çok memnun etti de o adam nereye kaçtı? Hani zaten bu serverde hack koruma gibi bir şey yok. Oyun bitmesine otuz saniye kaldı, adam nerede? Abi adam öyle bir topuk yaptı ki Allah belamı versin. Anladı zaten. Gençler dediğim gibi eğer video beğenirseniz kanalıma abone olursanız ve yorumlarda belirtirseniz eğer Huzuni ile e, troll videosu isterseniz işte yani troll sky troll işte e, bu serimiz troll olacak da nerede bu adam ya? Abi tek kötü yanı ne derseniz de zaten hani bu e, deathmatch'te evet oyun iptal edildi zaten. E, bir tane daha mı girelim? Bence bir tane daha girelim. Dur vurma. Evet bir daha girelim ya da hadi sizin kalbinizi kırmayın. Bir tane daha gireyim ya da videoyu bitirmiyorum. Bir, hemen bitti demeyin. <laughs> Bak şimdi bak bak. Bak şimdi abi ben bir kılıç çıkartayım var ya bak şimdi ne yapacağım bak. Az kişi giriyor. O kötü yani. İki, bir kişi oldu lan. Ne oldu abi? Hemen çıktılar. Tamam. Bekleniliyordu. Şuna bir girelim. Tamam. Abi beni biliyorlar ya, belki hani e, hile olduğumu anlarlar. Hani bir saattir burada oynuyorum ya. Ama çıkacaklarına çıkmazlar ya, tamam. Ben aldım mı zaten ortadaki kılıcı buldum mu abi, aldım mı, tamam. Ana. Oğlum bu ne? Bunlar çıkıp çıkıp duruyor ya. Ya yok, giriyorum giriyorum dur. Anladılar tabii benim şey olduğumu, hile olduğumu. Ha tamam, dört kişi olduk abi. Gene iyi. Az kişi olduğu iyi oluyor. Hani keşke ama daha fazla olsa. Serverin adını hiç bilmiyorum. Ee, girdim bir tane. Hmm. Dediğim gibi yorumlarda belirtirseniz Huzuni ile troll yapmam, insanları öldürmemi filan böyle e, yorumlarda belirtirseniz, belirtirseniz bol bol gelecektir videoları. E, bu ikinci elim şimdi zaten. Hani ilk el kısa olduğu için ikinci eli çekiyorum. E, ikinci ele girdik yani. Hadi bakalım abi. Abi kılıç çıksa.
Heh, tamam, en, en azından iki dakikalığına bir hani hemen kılıç bulurum. Kılıç bulduk mu zaten kolay. Hani chestlerin nerede olduğunu gösterdiği için rahatız. beş saniye kaldı. Hemen bir kılıç abi. Bunu alamıyorum ya. Yakınlarda adam olmasa gayet mükemmel olur. Evet, kılıcımızı bulduk. Kılıcımızı bulduk abi. Şunu ikiye alalım. Bunu üçe. Adam yok değil mi? Tamam. Aa dur, elmas kılıç yapayım öyle gideceğim. Elmas kılıç yapalım öyle gidelim. Şimdi adamların yerini de gösteriyor. Nerede olduğunu, nerede olmadığını filan. O yüzden aa crafting table yok mu burada? Harbi crafting table yok. Yok böyle bir şey ya. Nerede adamlar şimdi? Aha bir tanesi orada. Dur yemek yiyelim. Bak şimdi bak bak. Bak şimdi bak. Hello motherfucker. <laughs> Abi bir kere bile vuramıyor. Abi bir kere bile vuramıyor. Geri zekalı kendisine şey attı. Abi gördüğünüz üzere. Abi geri zekalı ya. Dur şunu alalım. Şunları bir alalım bir. Ee, şunları bir alalım. Kendisine şey attı. Adı neydi? İksir attı. Dediğim gibi. Şimdi abi şunları bir alalım. Bu ne iksiri? Şöyle bir koy. Patlayıcı rejenerasyon konuşamadım. Rejenerasyon. Ee, böyle bir şey yapalım. Tamam. Şimdi trollediklerime de gerçekten hani çok özür dilerim. Şu an insanları trollüyorum yani Huzuni ile. O da abi gayet mükemmel bir durum. Şimdi bakalım. Aha burada chest yok değil mi? Yok. Sarı zaten gösteriyor. Ee, dediğim gibi gene diyorum, eğer isterseniz söyleyin, videosunu beğenirseniz. Ben şu an insan arıyorum. Hani insan keşke şöyle bir nerede olduğunu gösterse, daha uzaklarda olduğunu hani gösterse de. Şu an adam yok değil mi ya abi? Yok ya işte yakınlarda. Yapma gözünü seveyim. Zaten bildiğin ölümsüz gibi bir şeyim yani. Zaten şu an ölümsüz gibi bir şeyim yani. Dur yemek. Yemek. Heh. Şu mor ağacı oluyor usta. Hemen oraya gidelim. Şu mora bir gidelim. Bakalım yakınlarda adam var mı? Ortada adam yok. Zaten o olsa gösterir de. Yanlarda filan yok değil mi? Yanlarda yok. Deathmatch mi? Aha ölüm oyunu başlıyor. Ya ben hep buraya açıyorum dur. Ölüm oyunu başlıyor. Bak şimdi bak. Ölüm oyununda var ya bak şimdi bak. Bak şimdi. Ölümsüzlük bir bitsin. Ee, şu altınlıya gidelim.
Evet bebeğim bak şimdi bak. Sen aklınca beni yenebileceğini sanıyorsun ha. Hadi bak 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 şimdi. Abi adamlar kaçıyor, o kötü ya. Ana ne oluyor lan? <laughs> Abi vallahi hiç bu dokunmuyorum bak. Yemin ediyorum dokunmuyorum. Yemin ediyorum dokunmuyorum bak. Görüyorsunuz bak, dokunmuyorum. Öbürü nerede? Abi kaçmayın işte ya. Alırsınız beni. E niye böyle oyun bitmesine doksan ama bu tarafa gittik diye gördüm. Bakalım nerede o? O bu taraflarda bir yerlerde ama. Abi. Abi niye kaçıyorsunuz anlamıyorum. Zaten alırsınız beni. Tamam, niye kaçıyorsunuz ki? altmış saniye kaldı. Gel işte ya. Aha. Şş, lan ne oluyor? Hackerlar, hacker nereden çıktı? Adminler bırakın beni. Abo. Abo işte bunu. Aha burada. Gördüm gördüm dur. Gel be evladım gel be. Nereye gittin? Ha gördüm. Evladım nereye kaçıyorsun sen? Aklınca beni yenebileceğini mi sanıyorsun? Pişt, pişt, pişt. Gel be evladım. Ya gel işte buraya ya. Ne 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 ne? Ha hadi hadi vur. Hadi geri zekalı duruyorum. Neyi vuramıyorsun? Geri zekalı vursana, buradayım. Vur vur. Vur lan. Vur lan. Vur lan. Vur lan. Vur lan. Vur lan. Sıra bende lan. Bu nasıl Ender Pearl lan? <laughs> Abi oyun bitti. Olaya bak. Abi oyun bitti. Tipime bak. Her neyse, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok zevkliydi. Ben bunun ikincisini de bekliyorum yani. İnşallah siz de beğenirsiniz. Hoşça kalın.